Mersin Büyükşehir Belediyesi, Mersin'e Değer Katanlar Plastik Sanatlar Kurulu'nun katkılarıyla estetik bir olgu olarak dünyalar kurmak temasıyla gerçekleştirdiğimiz estetik sempozyumumuza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Yaptığımız çalışmalarımızla her zaman sanatın ve sanatçının destekçisi olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Bu bağlamda kentin tüm unsurlarının gönüllü katılımcılığını sağlamak amacıyla eş zamanlı ve paydaş olarak bir bütün halinde çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaları çok önemsediğimiz için bünyesinde birbirinden önemli disiplinlere sahip 12 alt kuruldan oluşan MDK yapılanmasını da içinde barındıran Kent Katılımı ve Sivil Toplumla İlişkiler Şube Müdürlüğü'nü kurduk. Kentlilik bilincinin gelişimi, hemşehrilerin kentle kurduğu sosyal ve kültürel ilişkilerin sağlamlaştırılarak kent katılımını mümkün kılmayı ve teşvik eden mekanizmaları hayata geçirmeyi hedefleyerek aslında kentin kültür politikasını katılımcı bir anlayışla oluşturmayı en büyük hedef olarak görüyoruz. Bu misyonla oluşturduğumuz MDK yapılanması içerisinde bulunan Plastik Sanatlar Kurulu'nun önerisi ve katkılarıyla düzenlediğimiz Mersin Estetik Sempozyumuna hepiniz hoş geldiniz efendim. Sanatın, tasarımın, bilim disiplinlerinin ve felsefenin estetik kavramında yoğunlaşarak estetik kavramını ayrıntılarıyla tartıştığımız bu önemli sempozyumda fikir alışverişi yaparak önemli kazanımlar elde edeceğiz. Pek çok alt önermenin yer aldığı sempozyum programında estetik bir olgu olarak dünyalar kurmak adlı ana tema ekseninde sanat alanındaki son gelişmeleri takip ederek yeni fikirler geliştireceğiz ve bu konu hakkındaki yenilikleri ve eğilimleri de tartışma ve değerlendirme fırsatında bulunacağız.
İlkini gerçekleştirdiğimiz bu sempozyum, dünyalar kurma edimini estetik bir olgu olarak tartışmayı bizlere önermektedir. Sempozyumların kurul tarafından seçilen alana yönelik çalışan, duyarlı kişi ya da kişilerin belirleyeceği kendi özgün çalışmalarına gönderme yapan bir başlıkla buluşmasını, davetli ve seçili katılımcıların düşünsel çalışmalarının olması gerektiğine inandığımız her boyutta takdir edilmesini, örneğin sembolik bir telif, misafir etme, kitapla buluşturma vesaire gibi ve aynı anda çoklu oturumların olmamasını hedefledik.
Yani bir büyükşehir belediyesinin böyle bir konuya yönelmesi ve bu konuda <clears throat> konuşmacıları davet etmesi bence müthiş bir ilerleme. Yani <clears throat> zaten Mersin'e ben ikinci defa geliyorum ama etrafa baktığınız vakit gerçek, gerçek bir şehir, medeni bir şehir, ağaçlarıyla, geniş kaldırımlarıyla, tertemiz sokaklarıyla, normal <clears throat> trafiğiyle çok medeni ve estetik şeylerin, duyarlılığın önde olduğu bir şehir olarak gözüküyor. Bunun için de bütün belediye yetkililerine çok çok teşekkür ederim.
Üçüncü dereceden bir taklit olduğunu söyleyerek aslında bir nevi imgeler bütün olan sanat eserine değer algısını biraz aşağı çeken bir yargıda bulunur. Mimesis tartışması sanat eserinin sahip olduğu imgelerin bir dünya taklidi, dünya nesnelerinin taklidi olduğunu dile getirir. Algılanan nesnenin zihindeki görünüşüdür. Temelde biz bu sınırlar içerisinde aslında imge çözümlememizi, sanat eserindeki imge çözümlememizi yapmaya çalışacağız. Dolayısıyla yine bir fenomenolojik ön kabulümüz bulunmakta. Çünkü fenomenolojiden bahsetmek gerekirse Edmund Husserl tarafından kurulan bir düşünce yapısıdır. Kendisi bir matematikçiydi. İşte bu noktada hani kavram transandantal bilincin ufak ufak aslında biraz tarihselliğin girdiği noktada, yani refleksiyonun gerçekleştiği noktada kavramları kullanıyorum. Evet.
Bunu en iyi işlemenin, bu enerji dalgalanmalarını en stabil tutmanın yöntemi yeşili kullanmaktır. Bu sadece bitkiler için de değil, işte tamamen fiziksel bir açıklaması var. Şöyle de düşünebiliriz. Işıktan, güneşimizden gelen ışıktan en optimum şekilde yararlanma için yeşili kullanabiliyorsak ve daha önce dünyanın başlangıcında belki farklı renklere sahip fotosentez yapabilen canlılar varsa yeşili kullananlar avantajlı hale gelecektir. Burada da daha çok baskın olan şey koşullanma mekanizmaları. Bu koşullanma mekanizmaları da bizde ta bebeklikten başlıyor. Ultraviyoleyi gördükleri için de kuşlarda yeşil ve mavinin de kontrast yaratması mümkün. Bu nedenle şurada şunu düşünebilir miyiz bunun üstüne? Hayvanlarda bir estetik algısı var mı mesela?
Sanatta, edebiyatta imgeyi hep merak ediyordum. Çünkü kullanılan bir şey ama detayını merak ediyordum. Biraz o yüzden aydınlanma oldu. Benim açımdan güzel oldu yani imgenin, doğadaki renklerin, işte manzaraların, güzelliklerin kullanılması açısından, hayalle birleştirip kullanması açısından, yani imge hakkında, o imgenin oluşturduğu çatlak hakkında biraz daha ne diyeyim akademik veya biraz daha Bilinçli kişilerden, yani bu işi yapan kişiler, araştıran kişilerden bilgi edinmiş oldum. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı gerçekten büyük büyük bir şey. İnsanların aydınlanması, toplumun aydınlanması, sanata, bilime, işte farkındalık yaratması, her şey fark edilmektir. Yani insanlar bunu fark ettiği zaman bir şey anlam kazanır. Topluma bunu fark ettirmek, bir ilgi çekmek anlamında çok büyük çalışmalar olarak görüyorum. Tebrik ediyorum.
Güzel. Yani işin aslı şaşırtıcı. Ben Mersin'i ziyaret etmiştim sadece birkaç günlüğüne ve kültür sanat etkinliklerini incelerken sosyal medya üzerinden, yine Büyükşehir Belediyesi'nin hesapları üzerinden bu sempozyumdan haberdar oldum. Güzelliği de şu, zihnimde hani hali hazırda tartışmaya çalıştığım mekan ve insan davranışı arasındaki ilişkiyle çok oturdu bazı konu başlıkları. O yüzden de bunu büyük bir şans olarak nitelendirdim ve katılmak istedim. Emin olun bu katılımcı kitlesi içerisindeki birkaç kişinin zihninde oluşacak birkaç soru, devamında bir araştırma sorusu haline gelip belki bir tez yazılır. Veyahut da nasıl diyeyim, bazı öğrencilerin zihninde oluşacak bir merak duygusu kariyerlerini şekillendirebilir. Bazı sanatçıların da zihninde oluşacak sorular bir diğer sanat eserinde karşılık bulabilir. O yüzden de çok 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 kıymetli buluyorum ve kendimi de şanslı hissediyorum. Yani Mersin'i bu kadar kısa sürede ziyaret ettim ve bu sempozyumda karşılaştığım için de ben de çok mutluyum ve teşekkür ediyorum.
Mimarlar ve peyzaj mimarları çalışıyorlar. Kimlikli bir mekan. Belirli estetik kaygılarla <laughs> belki bunu yapıyorlar, değil mi? Süs havuzları yapılıyor. Ve aslında yerin ruhu ortadan kalkıyor, kimliği ortadan kalkıyor.
Bu noktada bizim bilimin evreni nasıl anladığını ve kavradığını biliyoruz ya da bildiğimizi varsayıyoruz ya da bilmeye yakınız diyelim. Hemen hemen biliyoruz. Felsefenin de evreni nasıl anladığı ve kavradığını hemen hemen biliyoruz. Bizim muğlak olduğumuz nokta sanatın evreni nasıl anladığı ve kavradığı. Yani sormamız gereken soru bu. Eğer bunu yanıtlayabilecek noktada bunu yanıtlayabilecek türden bir yapıyı ya onu formal bilimlere benzetmek, yani mantık ve matematik gibi ya da geometri gibi olduğunu göstermek, aritmetik gibi çalıştığını göstermek, aksiyomatik olduğunu göstermek. Eğer belirli türden aksiyomları olmamasına rağmen belki aksiyomatik bir sistem olabilir.
Biraz kendine gönderme içeriyor. İşte modern sinemanın bir unsuru olarak. O çok hayranlık duyulan dönemlere bir karakteri ışınlıyor. Burada şöyle oluyor. Gece kilise çanları çalar ve ana karakter bir arabaya biner ve zaman değişir.